Kendine güvenememek dış motivasyonla yine kaynaklanan bir diğer sorun. Kendine güvenememenin ve de sebebi ve kaygılı olmanın sebebi sınav değil. Sadece sınav değil. Yani sen hayatında olan her şeye karşı kaygılısın. Her şeye karşı gücünün yetmeyeceğini düşünüyorsun. Çünkü sana bağlı olan şeylere ya hakkını vermeyerek yapıyorsun. Yani sana bağlı olan sorumlulukları yerine getirmiyorsun. Veya getiriyorsan bile sana bağlı olmayan şeylere kabullenmiyorsun. Aynı zamanda yaptığın şeyleri de görmüyorsun. Niye? Hep sonuca göre başarını belirledin. Hep sonuca göre ilerlemeni belirledin. Yani sonuçlar senin ilerlemeni, senin gelişmeni tam olarak göstermeyebilir. Yani sen çok fazla gayret vermişsindir. Vicdanı rahattır. Sonuç başarısız olması bir önemi yok. Sen ama sonucun başarısız olmasına göre kendini kendini suçluyor, kendinle savaşıyor veya kendini mutsuz ediyorsun deneme sonucundan örneğin ve yapamayacağını düşünüyorsun geleceğe dair. Çünkü şu an yapamadım, yarın da yapamayacağım gibi. Yani kendine olan güvenini bir tane sınav belirlememeli. Kendine olan inancını, yapabilirim hissini yola başlarken yapabilirim hissiyle yola başlaman lazım. Kontrolün sende olduğunu bilerek, daha fazla çalışarak, daha iyi çalışarak, daha etkili çalışarak, daha eksiklerini gidererek, daha spesifik bilgileri öğrenerek, bunları öğrendikten sonra yapmama ihtimalinin olmadığını kendine inandırman lazım. Yani sen, senin başarın senin çabana bağlı. Bu çok net bir şey. Ve şu an sonucun kötü olması, şu an zafer elde edememiş olman, şu an başarısız olmuş olman ileride de başarısız olacağını göstermez. Boş yere moralini kırma. Ve kendine olan inancını sarsma. Bir başarısızlıktan dolayı kendine olan inancını kaybetme. Hayal kırıklığına uğrama. Bunların hepsi seni sınav sürecinde boş yere ızdıraba sokan ve sana vakit kaybettiren tutumlar ve duygusal öğren- öğrenilmişlikler. Bunların hepsini bırakmak gerekiyor. Yani bir denemeden başarısız olman sonuçta mutsuz olmana sebep olmamalı. Tam tersi mutlu olmalısın. Niye biliyor musun? O denemede bazı eksiklerin çıktı. O eksiklerini giderirsen ilerledin. O yani onun için kıyası sonuca odaklanmayı bırakıp o sonucu sonuca bakıp sonuçtan neler öğreneceğini, nasıl gelişeceğini, stratejisini çizip onları gelişmeye ve sonuca, gelişmeye ve öğrenmeye göre başarını ölçmek en en değerli olan ve bunu da sonuç göstermez. Bu söylediğim hem gelişme hem öğrenme süreç olan, süreçle olan bir şey. Yani deneme sonucundaki net bunu göstermez. Senin hissiyatın buradaki asıl değerli olan şey. Tamam, netlerin de senin tamam bazı konuları bildiğini gösterir, bilmediğini gösterir, neyin eksik olduğunu gösterir. Ancak denemeler senin geçmişteki halin. Yani sen o haline bir şeyler katarsan bugün, bir şeyleri değiştirirsen, bazı eksiklerini giderirsen yarın çok daha iyi olacaksın. Onun için en başarılı olacağın sınavda gerçek sınav.